Yine mesela Sa'd bin Muaz diye bir sahabi var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın dilinden Ensar'ın en sevgilisi denilen bir zat. Evs ve Hazreç'lerinin iki tane kabile var. O kabilelerden birisinin başkanı. En çok İslam'a yardım etmiş insanlardan birisi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ona Ensar'ın en sevgilisi, en iyisi diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Bedir Harbi için sahabesiyle istişare ediyor. Muhacirden zatlar, ya Resulallah biz senleyiz, savaşırız, hizmet ederiz, koşarız, koşuştururuz diyorlar. Peygamberimiz de Ensar'dan bir ses bekliyor. Çünkü Ensar demişti ki bizim çocuklarımız ölsün, bizim her şeyimiz gitsin ama sen yaşa ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem demişlerdi. Onlardan bir tavır bekliyor. Ayağa kalksınlar da desinler biz senleyiz ya Muhammed aleyhisselatü vesselam diye. Sa'd bin Muaz radıyallahu anh ayağa kalkıyor. Ya Resulallah diyor. O Yahudiler, o korkak, ödek, pısırık, daha demin gösterdi kardeşimiz. on beş kişi bir çocuğu götürmeye çalışıyor. Bir çocuğu. on beş kişi. Pısırık, ödek, kalbinde Allah yok. Muhammed yok sallallahu aleyhi ve sellem. Diyorlar ki onlar o Musa aleyhisselama fezheb ente ve rabbuke fekatila. Daha demin denizin yarıldığını gördüler bunlar. Denizin yarıldığını gören insanlar dedi ki sen ve Rabbin gidin savaşın, inna hahuna qa'idun. Biz burada oturacağız, bekleyeceğiz. O büyük insan Sa'd bin Muaz diyor ki ya Resulallah biz deriz ki fezheb ente ve rabbuke fekatila. Sen ve Rabbin gidin savaşın ama biz de inna ma'akum mukatilun. Biz de sizinle beraber savaşırız ya Resulallah. Bu davaya hizmet ederiz ya Resulallah. Kanımız bu dava için akar ya Resulallah. Biz de inşallah daha demin kardeşimiz okudu. İnna Allahe iştera minel müminine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cennet. Müminlerden öyle adamlar var ki onlar adam, onlar kahraman, onlar sahabeden zatlar, onlar Allah yolunda canlarını ve mallarını sattılar. Ne karşılığında? Bi enne lehumul cennet. Cennet karşılığında. Allah inşallah bize de öyle olmayı, cennet karşılığında bu dünyada ne kadar zevk-i sefa varsa hepsini feda etmeyi, ne kadar cefa varsa çekmeyi, ne kadar feda edilecek şey varsa etmeyi hepimize nasip eylesin, ihsan eylesin.